Peter Drucker işletme teorisi konusunda hala dünyanın en önemli isimlerinden birisi olarak geçiyor. Kendisi bir yazar, eğitmen ve danışman da. Göz ardı etmememiz gereken önemli konu yaptığımız şeyin bize hem keyif vermesi, eğlendirmesi, yani bizi mutlu etmesi hem de anlamlı gelmesi. Yani önemli bir şey yaptığımızı hissediyor olmamız. Drucker'a göre bu ikisinden biri olmazsa eğer süreçten tam olarak tatmin olmuyoruz ve o süreç bir işkenceye dönüşüyor. Eğer yaptığınız şey hem size keyif vermiyorsa hem de anlamlı gelmiyorsa bu tür eylemleri mümkün olduğunca eleyin. Zamanınızı ayırdığınız şeyler önemli diyor. Drucker şöyle diyor. Bir seviyesindeki bir becerinizi 3'e çıkartmak için harcayacağınız enerjiyi 3 seviyesindeki bir becerinizi 5'e çıkartmak için harcayın. Çünkü ilk versiyonda, yani 1'den 3'e çıktığınızda vasat, ortalama bir yere gelmiş olacaksınız ama ikinci versiyonda 3'ten 5'e çıktığınızda o konuda usta olacaksınız.